Daniel Joyce Davies, gelecekte kocası olacak Matt'le 2010'da ikili henüz 20'li yaşlarındayken tanıştı. Georgia'da yaşayan çift, işleri bir üst seviyeye taşımak için vakit kaybetmemeye karar verdi. Çıkmaya başladıkları tarihten tam 2 ay sonra Matt ve Daniel artık evliydi. Ancak acı gerçek şuydu ki ikili yaşayacaklarından bir haber oldukları felaket öncesinde bir arada oldukça kısıtlı vakte sahipti. 2011 Temmuz'unda düğünlerinden neredeyse 7 ay sonra Matt korkunç bir motosiklet kazası geçirdi. 22 yaşındaki genç olay sonrası hastaneye kaldırıldı. Kırık kemiklerin yanı sıra Matt aynı zamanda beynine hasar almıştı ve bu hasar tıp dünyasında difüz aksonal yaralanma olarak da biliniyordu. Bu durum onu neredeyse kolay kolay kimsenin geri dönemediği bir bitkisel hayat durumunda bırakmıştı. Matt komadaydı. Kazadan tam olarak 9 gün sonra doktorlar Daniel'e duymaya hazır olmadığı şeyleri söyledi. Aslına bakılırsa Matt'in %90'lık bir ihtimalle bir daha asla uyanmaması da mümkündü. Bu sebeple Daniel'e fişi çekme önerisinde bulundular. Kesinlikle Daniel'in önünde zor bir seçim vardı ve kim olsa defalarca kez kendinden ve verdiği karardan şüphe ederdi. Nihayetinde karar veren Daniel, yaptığı yorum göz önünde bulundurulunca çok da şaşırtacak bir karar vermemişti. Ve bu şekilde Daniel, komada olan kocasının fişini çekme önerisini reddetti. Bunun yerine Daniel, kocasını annesinin evine götürdü ve orada iki kadın Matt'e oldukça iyi bir şekilde baktılar. Ne yazık ki Matt'in öz annesi oğluna bakamayacak kadar hastaydı ve babası da kazadan 2 yıl önce vefat etmişti. Matt'in halen bitkisel hayatta olduğu göz önünde bulundurulursa 7/24 bakıma ihtiyaç duyan birine bakmak Daniel ve annesi için oldukça zorlu bir süreçti. Bu bakım onun günlük ihtiyaçları olan yeme, içme, duşa girme gibi şeylerin yanı sıra durumunu iyiye götüreceğini umdukları ilaçlarını düzenli olarak almasına yardımcı olma gibi rutinleri de beraberinde getiriyordu. Nihayetinde Daniel'ın tüm çaba ve uğraşları karşılığını vermeye başlamıştı. Doktorların ona Matt'in kurtulma ihtimalinin neredeyse sıfır olduğunu söylemesinin üstünden geçen 3 ay sonrasında inanılmaz bir şey oldu. Matt konuştu. Bir gün Daniel Matt'e kolunu çalıştırabilmesi için çeşitli egzersizler yaptırırken kadın adama şapkasını uzattı ve giymesini söyledi. Bu görevi tam olarak yerine getiremeyen adam ve uğraşan adam şu cümleyi telaffuz etti. Deniyorum. Daniel ve annesi bunun Matt'in tedavi süreci için dönüm noktası olduğunu biliyordu. Ne yazık ki gerçekleşen kazanın Matt'in vücuduna ve beynine sadece fiziksel hasar vermekle kalmadığı ortaya çıktı. Ne yazık ki bu kaza aynı zamanda Matt'in 3 yıllık hafızasını da silip götürmüştü. Ve bu süreç Daniel'le tanışıp evlenmesini, hatta babasını kaybetmesini de kapsıyordu. Zamanla kendi benliğini yeniden keşfedip düzelmeye başlayan Matt, Daniel'in fark ettiğine göre kendine has bazı özelliklerini kaybetmemişti. Konuşma kabiliyetini yavaş yavaş kazanan Matt, becerebildiği ilk anda en sevdiği yemek olan buffalo tavuk wrap'i istedi. Üstelik en sevdiği restorandan olması gerektiğini de özellikle belirtti. Matt'in iyileşme hızından ilham alan Daniel, onu rehabilitasyon programına başlattı. Programa başladıktan 2,5 ay kadar sonra Matt konuşmasıyla, yürümesiyle ve lavaboyu tek başına kullanabilmesi gibi şeylerle tekrar eski haline dönmüş sayılırdı. Acıdır ki Matt hala Daniel'le tanışma ve evlenme gibi hatıralarını geri getiremiyordu. Daniel, Matt'e eşi olarak tanıtıldığında olayı kavrayamayan genç adam nihayetinde kadını en baştan tanımak durumunda kalmıştı. Matt'in tamamen iyileşen halinde çift her şeyi beraber yapabiliyorlar. Mesela birlikte yoga yapıp Scrabble oynuyorlar. Matt'in söylediklerine göre sakinleştirici aktiviteler genç adama huzur veriyor ve aynı zamanda vücuduyla olan bağını güçlendiriyor. 2014 yazında çift Disney World'ü gezmeye bile başardı. Ancak uzun sürecek olan tedavi süreci bitmekten henüz epey uzaktaydı. 2015'te başka bir zorluk kendisini gösterdi. Matt'in sigorta şirketi maalesef ki tedavi için ödeme yapmaya devam etmeyi reddediyordu. Matt'in rehabilitasyon sürecini devam ettirmek isteyen Daniel, gerekli parayı toplayabilmek için bir bağış kampanyası başlattı. Amaç Matt'in 5 yıllık tedavi sürecini karşılamaya yetecek nakit parayı toplayabilmekti ve bu da 104 bin dolarlık bir hedef oluşturuyordu. Mayıs 2016'da toplam hedefin 82 bin dolarlık kısmını toplamış durumdaydılar. O zamanları hatırlamıyor olsa da Matt geçmişteki kendine Daniel'le evlendiği için teşekkür ediyor. Daniel'e karşı duyduğu müthiş minnettarlığı dile getiren Matt'in durumu düşünüldüğünde, onun yerinde kim olsa böylesine bağlı ve destek veren, çabalayan bir eşe minnettar olmazdı ki. Matt'in bugün geldiği noktaya bakıldığında, geçmişte doktorların ona %10 kurtulma şansı vermiş olması ne garip değil mi? Daniel'in kararlılığı, özverisi ve çabası, Matt'in buraya kadar gelmesini sağlayan en büyük etken.